Biraz sonra o konuştuğum delikanlı geri geldi biliyor musun? Aradan bir 5-10 dakika geçti, öyle bir şey geçti, tahmini söylüyorum. Geldi dedi ki ya dedi doğru dedi. Neyse biz onunla konuşurken o kadın yine geldi. Bu sefer de onlar beni bırakmıyor. <laughs> Ben gideceğim de <laughs> yani beni bırakmıyorlar.
Evet, suçunu da biliyor.
Bizim dedim malımızda dedi haram yok. Dedim ki bir dakika. Sizin dedim malınızda haram var. Siz dedim geriye dönük bir araştırın bakalım. Rabbim yani o anda da bildiği bir görevli kuluyla gönderiyor ya. Sıkıştım ya hani <laughs> çıkış ipi gönderiyor. <clears throat> Sonra ne oldu biliyor musun? Bu kadının babası tefeciymiş.